Medine'de yönümüzü nereye dönersek peygamber ve arkadaşları olan Ensar ve Muhacir'in yaşam izlerine rastlıyoruz. Allah Resulü'nün hicret ettiği bu güzel şehirden ayrılma zamanımız yaklaşıyor. Medine'den ayrılmadan önce mikrofonumuza umre yolcuları duygularını ifade ediyor.
Çok gelmek istedim. Buranın aşkına yandım, çok ağladım. Allah razı olsun, arkadaşlarımız hiç yalnız bırakmadılar birbirimizi. Grup olarak bütün tavaflarımızı beraber yaptık, namazlarımızı beraber kıldık. Her nereye gittiysek beraber gittik. Yani her yeri ziyaret ettik, gitmediğimiz bir yer kalmadı. Ömür boyu unutulmayacak bir hatıra burası.
Kabe'yi ilk gördüğüm zaman nasıl anlatacağım bilemiyorum yani o duyguyu. Çok güzel bir duyguydu. İçim yani konuşulacak bir duygu değil. Hiç 24 saat hiç uyumadan burada tavaf ömrü yaptık. Hiç uyumadım. Hiç uyku gelmedi yani. Hiç de daha burada hiç uyumadık. Buraya geleli de hiç uyumadık. Aşkla, içimiz aşkla yandık, tüttük. Yani anlatılacak bir duygu değil. Daha konuşmaya da heyecanlanıyorum. Hiç yani değil anlatılacak bir duygu. Ama herkesin gelmesini isterim. Konumun komşunun, bütün ümmeti Muhammed'in.
Yani herkesler gelsinler, hiç dünya şeysine bakmasınlar. Gelsinler yani, hiç evinde ne varsa hiç bakmasınlar. Gerçekten hep komşular düşünülüyor da maddiyet, evmiş koymuş hayatta aklına gelmiyor hiçbir şey. Gelmiyor. Anlatılacak bir duygu değil yani.
Allah'a hamdolsun. Hacca geldik. Haçtan sonra nasıl böyle bir yaklaşım oluyor, bir içinde heves oluyor. Bu hevesle beraber anında hiçbir şey karar, ailemin haberi yokken aniden karar verdim. Hamdolsun buraya yetiştik geldik yani. Kabe'yi ilk gördüğümüzde, şimdi şunu anlatmak isterim. Bir valinin yanına gitmiş olsan veya bir ziyaret hastaneye gitmiş olsan ne kadar memnun olurlar. Ama buraya geldiğin zaman Allah Celle Celaluhu bunu ziyaret ediyorsun. Buna misafir oluyorsun. Yani bu aşk unutulmaz. Yola çıktığımız zaman bir ay yoldan gelmiyoruz. Eve gelmiyoruz. Eve geldiğin zaman bir zile bastığın zaman ailen kapıyı açıyor veya bir de torunun kapıyı açıyor. Bu duygu ne kadar önemliyse onun milyonlarca daha katı buradaki duygu daha çok önemli. Çünkü burası atmosferi çok güzel.
Şimdi de ana sponsorumuz olan Emin Turizm'den Nevzat Bey kısaca mesajlarını aktarıyor. Gelecek bölümde Medine'den Mekke'ye hareket ederken yaşadıklarımızı aktaracağız.
Emin Turizm 1998'de TÜRSAB Hac Dairesi'nde bir yıllık tecrübemizden sonra sektörümüzde güçlü acentalarda tecrübemizi ilerlettikten sonra 2005'te Fatih Merkezi olarak kurduk. Şu an itibariyle Ankara, Bolu, Bandırma olmak üzere 3 tane şubemizle devam ediyoruz. Biz ekonominin üstü, 5 yıldızın altı orta olarak 3 ve 4 yıldıza hitap ediyoruz. Ocak ayı itibariyle sömestre'de başlıyor. Ne yazık ki bu tarihte çok yoğun bir ilgi olması hasebiyle Mekke ve Medine'de %90 Türklerin olması sebebiyle fiyatların tavan yapması. Dolayısıyla sömestr tatilinde fiyatların biraz daha yüksek oluşu gerçekleşiyor. Mayıs ayı itibarıyla yoğunluk biraz daha azalıyor. Mayıs ayı itibarıyla fiyatlar uygun. Dolayısıyla Nisan'dan itibaren uygun fiyatta gitmek isteyenler Mayıs ayını tercih edebilirler.
Heyecan var çünkü özlem var, hasret var. Nasıl orada mesela o feyzi, o aşkı, o muhabbeti yaşamak, sinmek istiyorsun ve öylelikle hayallerle geliyorsun ve hayallerimizin karşılığında da çok güzel ibadetlerimizin arkasından Kabe-i Muazzam'ı görmemiz, Kabe-i Muazzam'daki yapılan ilk gördüğümüzdeki duygular, insan anca ve anca gelir yaşarsa bilir.
Buraya yazıldığım zaman içime doğmuştu. Daha önce de hep hayal ediyordum. İnanamıyordum. Eşim sürpriz yaptı. Yazdırmış bizi. Tekrar günü yaklaşınca ben dedim o topraklara ayak basıncaya kadar inanmam. Orada havaalanına gittik ve iki küçük çocuğum var. Onları bıraktım. Bırakmak çok hüzün oldu. Ama buraya gelince onları unuttuk.
33 kişi, 23 kişi, 16 kişi olmak üzere gruplar olarak 4 yıldır geliyorum. Devam ediyorum. Her sene aynı heyecanları tekrar tekrar yaşıyorum ben. Burada her olay paylaşılması gereken, hani gerek ülkeler arasındaki farklılıklar, renkler, ırklar, dillerimiz aynı olmamasına rağmen gönüller bir, haller başka, inançlar bir, iller başka, dualar bir, diller başka. Bu bize yetiyor bu. En önemli olarak bunlar yetiyor bize. Onlarla kucaklaşmamız, ezelden hakikaten tanışmış gibi Allahü Teala'nın misafiri olarak her misafirin ev sahibinden bir isteği vardır. Bizler de misafir olarak Rabbimizden en güzelini istiyoruz. Günahlarımızdan arınmak, annemizden doğduğu gün gibi dönmek. Ülkemize gittiğimiz zaman da Allah'tan tek isteğimiz o günahlara, hatalara tekrar dönmemek. Ayrılacağız. Diyeceğiz, Kabe'den ayrıldım ağlamayayım mı? Yas tutup karalar bağlamayayım mı? Hasret ile yürek dağlamayayım mı? Kaldırdım ellerim, yalvardım ya Rab. Bir daha yollarım döner mi ya Rab? Diyerek veda edeceğiz.